Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün iftar sofralarınıza alternatif bir tatlı tarifiyle karşınızdayım. Fırın sütlaç yapacağız. Bu tarifi aynı zamanda sahurda da yiyebilirsiniz. Ben sahurda tatlı yemeye bayılıyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Bu şekilde sevenler varsa sütlacı sahurda da yiyebilirler. Hemen malzemelerimizi sayıp yapmaya başlayalım. Efendim pirinç kullanıyoruz, toz şeker ve süt. Hemen pirinci haşlayarak başlayalım. Pirincimi koyduktan sonra şimdi üzerine suyumuzu ekleyelim. Ilık su koyabilirsiniz. Sütlacı yaparken pirincin nişastasından da faydalanıyoruz kıvam vermesi için. Ama öncelikle biraz su ekleyip birlikte pişireceğiz, haşlayacağız. Pirinç iyice pişecek. Lapa olduktan sonra içerisine şekerimizi ve sütümüzü ekleyerek pişirmeye devam edeceğiz. Pirincim yeterince yumuşadı. Şimdi içerisine sütümü ekleyeceğim. Sıra geldi toz şekeri eklemeye. Şekeri de ekledikten sonra şimdi tekrar karıştırıyorum. Çok bereketli bir fırın sütlacımız oluyor şu an. Güzelce karıştırıyoruz. Şeker de içerisinde iyice eriyecek ve aynı zamanda da pirinç bütün nişastasını sütle buluşturacak. Hafif böyle koyulaşmaya başladığında ocaktan alacağım. Şimdi biraz hafif böyle kısıyorum altını. Yavaş yavaş kaynatarak fırın sütlaçımı hazırlıyorum. İstediğim kıvama geldi sütlacım. Şimdi servise hazırlayacağız ama fırına gidecek tabii ki. Kaselerin içerisine sütlacımızı bu şekilde dolduralım. Sütlaçlarımı güzelce doldurdum. Fırına süreceğim ama önce tepsime biraz su dolduruyorum. Bu sütlaç pişerken daha homojen bir şekilde pişmesini ve aynı zamanda sütün kabarmasını engelleyecek kaynama noktasına geldiğinde ve üstünün de güzelce kızarmasını sağlayacak. Yarıya kadar suyu doldurduk. Şimdi fırına götürüyorum.
Evet, yeterince kızarmış, biraz sıcak. En kızarmış olanları hemen servise alıyorum. Evet, Ramazan ayının en lezzetli sütlü tarifi. Fırın sütlaç servise hazır. Efendim hepinize hayırlı iftarlar olsun. Hoşça kalın, afiyetle kalın.